قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم "شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان" صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم "اتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عز وجل عليكم صيامه تفتح فيه ابواب السماء ve tuğlaqu fihi abwabul jahim. Sadık Rasulullah fi ma qal ev qal. Muhterem Müslümanlar, müjdeler olsun hepimize, şükürler olsun Rabbimize. Ramazan-ı Şerif'in hilali bir kez daha doğacak üzerimize. Bu akşam kılacağımız ilk teravih namazıyla karşılayacağız inşallah rahmet ve mağfiret mevsimini. Teravih ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı, kıldırdığı ve ümmetinin kılmasını istediği, sahabe-i kiramdan beri günümüzdeki şekliyle kılına gelen sünnet bir namazdır. Teravih, yorulan ruhlarımızı dinlendiren, daralan gönüllerimizi ferahlatan, günahlarımızın affına vesile olan müstesna bir ibadettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa, geçmiş günahları bağışlanır. Aziz müminler, bu gece Ramazan'ın bereketi olan sahura kalkacağız inşallah. Sahur vakti, teheccüd namazının vaktidir. Dua ve niyaz, tövbe ve istiğfar vaktidir. Sahura kalkmak, mahlukatın uyanışına şahitlik etmektir. Uykuyu terk edip, gafleti bir kenara bırakıp, Rabbimizin maddi ve manevi ikramlarıyla dirilmektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Fe inne fi suhuri bereketen Sahurda bereket vardır buyurmuş. Bir yudum suyla bile olsa sahur yapmamızı istemiş. Sahura kalkanlara Allah'ın merhamet edeceğini, meleklerin meleklerinse hayır duada bulunacağını müjdelemiştir. Kıymetli Müslümanlar, Ramazan oruç ayıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek Ramazan ayı geldi. Yüce Allah bu ayda oruç tutmayı farz kıldı. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır buyurmaktadır. Mukim, akıllı ve buluğ çağına ermiş, hastalık ve yolculuk gibi dinen geçerli bir mazereti bulunmayan her Müslümanın Ramazan ayında oruç tutması farzdır. Rükünlerine şartlarına ve adaplarına riayet ederek tutulan oruç irademizi güçlendirir, gönlümüzü bencillik ve tamahkarlıktan kurtarır, elimizi haramdan, dilimizi gıybet ve yalandan, ibadetlerimizi riyadan, kalbimizi günahlardan arındırır, bizleri cehennemden uzaklaştırıp cennete yaklaştırır. Değerli müminler, Ramazan Kur'an ayıdır. Yüce Rabbimiz Ramazan İnsanlar için bir hidayet rehberi. Hakla batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır buyurmaktadır. O halde Ramazan'ı 11 ayın sultanı kılan Kur'an-ı Kerim'i bol bol okuyalım. Manası üzerinde düşünelim. Onun hükümlerini hayatımıza aktarmanın daha çok gayretinde olalım. Çocuklarımıza Kur'an'ı, orucu, namazı, camiyi sevdirelim. Muhabbet ve merhamet mekanı camilerimize gelen çocuklarımızı incitmeyelim. Onları güler yüz ve tatlı dille cemaatimiz arasına alarak namazın sükunetle kılınabilmesini sağlayalım. Ramazan ayının rahmet ve bereketinden, neşe ve coşkusundan onları mahrum bırakmayalım. Aziz Müslümanlar, Ramazan Rabbimize, kendimize, ailemize Çevremize ve insanlara karşı sorumluluklarımızı bir kez daha gözden geçirme ayıdır. Öyleyse gönlümüzü, evimizi, iş yerimizi, sokağımızı, köyümüzü, ilçemizi, şehrimizi Ramazan ayına hazırlayalım. Yemeden içmeye, giyimden kuşama, alışverişten tüketime, aileden komşuluk ilişkilerine kadar hayatımızın her anına ve alanına İslam'ın emir ve yasaklarını ...aktarmaya gayret edelim. Dinimizde ve medeniyetimizde yeri olmayan... ...Ramazan'ın ruhuna uygun düşmeyen eğlencelerle... ...vaktimizi heba etmeyelim. İbadetlerimizi vaktinde eda etmeye özen gösterelim. Zamanımızı ibadet vakitlerine göre ayarlayalım. Lüks ve israfın sergilendiği... ...ihtiyaç sahiplerinin unutulduğu iftar sofraları kurmayalım. Mazluma, yoksula, kimsesize... Yetim ve öksüze kol kanat gerelim. İftar sofralarımızı muhtaçlarla paylaşalım. Orucu bahane ederek evde, iş yerinde ve trafikte gönül kırmayalım. Huzursuzluk çıkartmayalım. Fırsatçılık yaparak fahiş fiyatlarla insanları mağdur etmeyelim. Müslümanlara zulmedenlere destek verenlerin ürünleriyle sofralarımızı donatmayalım. Bu vesileyle idrak edeceğimiz Ramazan-ı Şerif'in başta aziz milletimiz olmak üzere alemi İslam ve tüm insanlık için hayırlı olmasını yüce Rabbim'den niyaz ediyorum.